dokuz8 Haber ekranlarından herkese merhabalar. Seçim 2024'e 2 gün kala dokuz8 Haber olarak yayınlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün bir sosyolog konuğum olacak. Toplumsal olarak seçimlerle ilişkimizi, davranış modellerimizi, seçim süreçlerinde, seçim kampanyalarında söylem ve dili, özellikle de kadınların toplumsal yaşamda hem de siyaset yaşamında temsilini konuşmak istiyoruz. Sevgili Feyza Akınerdem sosyolog konuğum olacak. Yayınımıza hoş geldiniz Feyza Hanım.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hız kesmeden ben başlamak istiyorum. Size epey soru da hazırladım. Önemli de bir konu konuşacağız. Kabul edip geldiğiniz için öncelikle teşekkür ederim. İlk sorumla başlamak istiyorum.
Ben
Özellikle Türkiye'de biliyorsunuz ki uzun yıllardır seçim siyaseti hüküm sürüyor. Böyle bir atmosfer içerisindeyiz. Hem seçimden seçime koşuyoruz hem de sanki toplumsal olarak siyasetle ilişkimiz daha çok seçim ve seçim kampanyaları söylemi üzerinden şekilleniyor gibi bir tablo var. Sizin öncelikle bu seçim siyaseti atmosferini, uzun yıllardır süren seçim sürecini biraz değerlendirmenizi isteyeceğim. Ardından bu seneki 31 Mart seçimlerini değerlendirmenizi isteyeceğim ama önce bir genel değerlendirmenizi almak istiyorum.
Evet. Ben teşekkür ederim bu seçimlere 2 gün kala sizlerle birlikte bir değerlendirme yapma imkanı güzel oldu bence. Bu genel olarak aslında seçimler tabii ki yani tartışmasız bir şekilde demokratik bir rejimin en önemli unsurlarından biri. Yani kalkıp bir vatandaş olarak oy vermeye gidiyor olmamız tek başına insanlık tarihinde ve siyasal tarihte çok önemli meselelerden, ilerlemelerden biri.
Evet.
Öncelikle onu söylemek lazım. Bunun yanı sıra bizim son yıllarda seçimleri çok böyle üzerimize çok fazla yük yüklemesi esasen seçim siyasetinden çok belki de seçim arasındaki siyasetin bize hiçbir alan bırakmamasından kaynaklanıyor olabilir diye düşünüyorum. Yani bu konuda biraz daha hak temelli, savunuculuk temelli ya da kamusal hizmetler temelli, kamusal hizmetler ve kamusal haklar temelli bir vatandaşlığın giderek daraldığı, daha güçsüz bir vatandaş olarak çok az şey seçebiliyoruz.
Hı hı.
İşte marketten ürün alırken seçim yapabiliyoruz.
Evet.
Seçim günü geldiğinde siyasal parti veya lider seçimi yapabiliyoruz. Televizyon programlarını işte elimizde kumanda bizim elimizdeyse onu seçebiliyoruz. Aslında üç alana sıkışmış bir seçmen var. Yani bu üç alanda Ki buralarda da kısıtlarımız var.
Evet.
Medya üzerinde kısıtlar var. Bütçe, ekonomi anlamında gidip marketten yapacağımız alışveriş kısıtları var. Siyasal anlamda da tam olarak aidiyet beslemediğimiz partiler ya da eleştirdiğimiz siyasetlerini eleştirdiğimiz, icraatlarını eleştirdiğimiz aktörlere ve partilere zorunlu destekler vermek zorunda kaldığımız, yani bir kısmımızın yüksek aidiyetle ve yüksek bir motivasyonla desteklediği ve bu ikisi arasında da gerilimlerin yaşandığı, kutuplaştırıcı siyasetin olduğu bir ortamda bir de bunun yanına referandumlar eklenince, yani son yılda sık sık referandum yapıldığı için seçimler altında ezilen, güçsüz, hani sandığa gidip oyunu verip gelen ama bununla da aslında temel sorunlarına çözüm bulamayacağını düşünen bir seçmen var Türkiye'de diyebilirim.
Evet. Evet, peki bu çok güzel bir de aslında seçmen tarafını da tanımladınız. Bir sıkışmışlık halinde aslında altını çizdiniz. Tam o noktada şimdi yoğun bir 2023 seçimi temposuna girmişti tüm Türkiye, tüm yurttaşlar ve tabii ki siyasiler. Hemen onun arkasına 2024 yerel seçimleri geldi. Bu noktada 2024 seçimlerini baz aldığımızda nasıl değerlendirirsiniz? Nasıl bir seçim atmosferi geçti sizce geçtiğimiz günler? Çünkü artık 2 gün kaldı. 2 gün sonra bütün toplum olarak sandığa gideceğiz. Siz 2024 seçim kampanyalarını hem siyasiler açısından hem seçmen açısından bu süreci, bu atmosferi 2023'ün de yorgunluğunu düşünecek olursak nasıl değerlendirirsiniz?
Aslında 2023 siyasal açıdan düşündüğümde, geriye dönüp düşündüğümde işte bu seçim son seçim duygusuyla gidilen bir seçimdi muhalif seçmen açısından. Hem getireceği sonuçlar yani mevcut düzen devam ederse daha da güçsüzleşeceğini düşünen muhalif seçmenler ve partiler vardı. Diğer yandan da eğer kazanırsak bu da bizim en büyük başarımız olacak. Yani özetle çok büyük anlam yüklenen bir genel seçim yaşadık 2023'te. Ve ondan sonra da aslında özellikle kentli üst orta sınıf muhalif seçmende bir kopuş, bir boş vermişlik, bir çeşit işte apati diye tarif ettiği araştırmacıların çok yakın zamanda Seda Demiralp'in böyle bir araştırması yayınlandı.
Hı hı. Hı hı.
Gençlerde işte orta sınıf, üst orta sınıf seçmende bir çeşit ilgisizlik beraberinde getirdi. Yani hiçbir şeyi değiştiremiyoruz. Yani biraz önce bahsettiğim güçsüzlüğün aslında arttığı.
Hı hı.
Yani biz ne yaparsak yapalım değiştiremiyoruz, başka yöntemler bulmalıyız diye bir kamusal ses de duyuyoruz bir taraftan. Ama diğer taraftan hep söylüyorum, 2024 seçimleri bir yerel seçim.
Hı hı.
Ve yerel seçim aslında bizim çok somut sorunlarımıza çok somut cevaplar verebilecek aktörlerin ortaya çıkabileceği, güçlendirilebileceği, onların arkasında durabileceğimiz bir seçim. Çünkü Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan muhtarına kadar, belediye meclis üyesine kadar, ilçe belediye meclis üyesinden İBB meclis üyesine kadar pek farklı siyasi aktöre oy veriyoruz.
Evet.
Ve burada aslında hem oylarımızı farklı stratejilerle verebiliriz, hem biz aday olanlarla, adaylarla çok daha yakın temas edebiliriz. Onlar bizimle yakın temas edebilir, diyaloğa geçebilir ve oy vermenin ötesinde bir ilişki biçimi de geliştirebiliriz siyasetle. Bunun hem bilinçli hem bilinç altında seçmeni yine de motive ettiğini ve pazar günü katılımın yüksek olacağını da düşünüyorum Türkiye'de.
Hı hı.
Her zaman yüksek olmuştur zaten. Pazar günü de az bir katılım olmayacak bu açıdan.
Tam o noktada aslında dediniz ki 2023'ün yorgunluğundan çok da sandığa küsme durumu söz konusu değil. Her zaman Türkiye'de sandığa gitme davranışı çok yaygındı. Bu seçimde de öyle olacak dediniz. Bir yandan da toplumsal olarak sandığa gitme davranışında belki anlamlarda dediğiniz gibi yerel seçimlerde farklı bir sürü daha dinamik oluyor genel seçimlerden farklı olarak. Hatta belki işte yerellerdeki demokrasinin güçlenmesi çok daha elzem olabiliyor birçok noktada. Seçime ve siyaset toplumsal katılımı da yalnızca sandığa giden bir seçmen olarak değil de toplumsal olarak bir siyasete katılım durumunu nasıl değerlendirirsiniz Türkiye'de?
Tabii bu siyasal alan, yani vatandaşın aslında oy verdiği siyasetçiyi ve karar vericileri denetleyebildiği, soru sorabildiği, beklediği yanıtları alamadığı zaman bunun üzerinden baskı yapabildiği, hani denge ve denetleme mekanizmaları Türkiye'de yok, çok güçlü değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Olan mekanizmalar da giderek azalmış durumda. Bu mekanizmaların en önemlilerinden biri aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi ve milletvekilleri, meclisin gücü azaltılmış durumda. Sadece vatandaşların değil, vatandaşların temsilcilerinin de gücü azaltılmış durumda. Bu açıdan da yine katılım imkanlarının azaldığı bir rejim içerisinde vatandaş katılımcı hissetmiyor kendini.
Hı hı.
Tabii seçimlerde bundan farklı olarak mesela muhtarlık diye bir pozisyon var. Her ne kadar eleştirilse de muhtarın pozisyonu nedir? Özellikle alt sosyoekonomik gruplarda çok önemli fonksiyonları var muhtarın.
Evet.
Muhtar seçiyorlar. O muhtarla ilişkileri aslında devletle birinci elden ilişkileri oluyor. Ve bunlar aslında vatandaşları yeniden vatandaş olmaya, hayatları üzerine söz sahibi olmaya ve sorumluluk almaya motive ediyor. Ama Büyükşehir Belediye Başkanı da öyle, ilçe belediye başkanı da öyle. Aslında vatandaşla konuştuğumuzda biz saha çalışmalarımızda Bu aktörler arasında büyük bir fark da görmüyor seçmen. Yani bunların hepsi birbiriyle bağlı, ilçe ve büyükşehir özellikle birbirine bağlı işler yapan ve bir veya farklı partilerdense birbirine karşı işler yapan, biri yoksa öbürü gelir, öbürü yoksa biri gelir denen
Hı hı.
siyasi yapılar belediyeler aslında. Ama bir taraftan da somut sorunlara somut çözümler üreten bir aktör olduğu için belediye, bir yapı, bir kurum olduğu için belediyeyle çok daha yakından ilgilenebiliyorlar.
Evet.
Bu konuda çok daha fazla söz sahibi olabiliyorlar. Aile içerisinde bunları tartışabiliyorlar. Örneğin İstanbul'da işte anne kartı, kreş gibi Büyükşehir Belediyesi'nin hizmetleri kadınların siyaset konuşmaya da yaklaşmasını sağlıyor.
Hı hı.
Çünkü siyaset onların somut ihtiyaçlarına somut çözümler ürettiği zaman ancak konuşulabilir hale geliyor.
Hı hı.
Böylelikle kadınlar da daha çok siyaseti siyasal aktörler ve onların icraatları üzerinden konuşmaya başlıyorlar.
Hı hı.
Bu da aslında yerel seçimin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Evet, bir yandan da dediğiniz gibi 24 saatinde siyasetin ne kadar etki ettiğiyle de bağlantılı olarak düşünebiliriz. Ki kaldı ki aslında her bırakalım 24 saatimizi, zaman zaman her saniyemize karar vericilerin, siyasetçilerin kararları etkili oluyor. Dolayısıyla zaten siyasetten çok da kopuk olma şansı, şans mı diyelim ona ne diyelim, çok da tanınmıyor bizim gibi ülkelerde vatandaşlara, yurttaşlara. Bir yandan da tabii söylemle konuşmak istiyorum sizinle. Özellikle 2023'ten de yine düşünebiliriz. Ama özelinde yerel seçimlerde, kampanyalarda siyasetçilerin söylem ve dili sizce nasıldı? Siz nasıl değerlendirirsiniz ve nasıl olmalıydı, ne oldu? Biraz sizden dinlemek istiyoruz.
2023 seçimlerinde ben bu siyasal söylemi hep büyük hikaye ve küçük hikayeler diye aslında ayırırım. Yani bir ölçek farkı vardır genelde. Bir ölçek skalası diyebiliriz buna. Bu skala yükselebilir, düşebilir. Daha yüksek ölçekte, büyük ölçekte, büyük hikayede işte Türkiye'nin bir teknopolitik söylem tutturduğunu 2023'te teknolojinin çok hakim olduğu, yani Türkiye'deki milli aidiyetle
Hı hı.
teknolojik aletlerin diyeceğim, araçların, işte TOGG gibi, İHA'lar, SİHA'lar gibi bunlar üzerinden milli aidiyetin yeniden güçlendirildiği ve bunun karşısına terör söyleminin konulduğu bir büyük hikaye üzerinden siyasetin, iktidarın kampanyasını yürüttüğünü biliyoruz.
Hı hı. Evet.
Karşısında ise çok daha aslında bir taraftan güçlendirilmiş parlamenter sistem vaat ederek yine büyük bir hikaye kuran, yani yeniden parlamentoyu güçlendirmeyi vaat eden bir altılı masa, ama bunun yanında yoksulluk, ekonomi, yolsuzluk konularına değinen, biraz daha ölçeğin daraldığı, daha küçük hikayeler üzerinden kampanya yürüten bir muhalefet vardı.
Hı hı.
Ben muhalefetin daha küçük hikayelere veya orta ölçekli hikayelere, ulusal ölçekte işte güçlendirilmiş parlamenter sistem gibi, yani dünyanın büyük güçlerine karşı İHA'lar değil ama vatandaşı güçlendiren parlamenter sistem gibi söylemlerle çıkmasının başarısız olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Yani 2023 seçimlerinde bunların bugüne uzanan, yani bugün yerel seçimde sosyal politikayı merkeze alan kampanyalar yürütmenin yolunu da onun açtığını düşünüyorum.
Hı hı.
Bu büyük hikayelerin altında küçük meseleler, küçük sorunlar, yani vatandaşın gerçek hakiki sorunları ezilmiş gibi dursa da 2023 seçimlerinde aslında giderek daralan, giderek küçülen, giderek etkisini kaybeden bir teknopolitik söylem olduğunu Türkiye'de söyleyebiliriz. Yerel seçimlerde çok işe yaramadığını, işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi AK Parti adayının kampanyasına çorba dağıtarak başladığını hatırlarsanız aslında meselenin ne kadar giderek ölçeğinin vatandaşın somut ihtiyaçlarına daraldığını görebiliriz.
Hı hı.
Yani bunun 2023'ten 2024'e gelirken ekonominin de giderek daha da kötüleşmesiyle ilişkili olarak aslında miadını doldurduğunu teknopolitik söylemin bir noktaya kadar ve bu küçük hikayelerin iktidar söylemini de artık belirlediğini, hatta sadece İstanbul kampanyasının, yani biz sadece İstanbul'a odaklanıyoruz demenin
Hı hı.
büyük ölçekteki hikayelerden bir vazgeçiş, bir geri adım olduğunu da düşünüyoruz. Yani bunu iktidar tarafı böyle, muhalefet tarafı da zaten icranın başında olan mevcut Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu adayken zaten kendi sosyal politikalarını çok öne çıkaran bir kampanya yapıyor. Bunun karşısında iktidar da benzer kampanyalarla ve benzer vaatlerle ve sadece İstanbul'a odaklandığını göstermek istediği bir kampanya yürütüyor. Dolayısıyla ben her zaman küçük hikayeci bir insan ve araştırmacı ve siyasetle ilgilenen bir insan olarak aslında küçük hikayelerin büyük hikayeyi eninde sonunda yeneceğini düşünüyorum.
Evet, tam o noktada şeyi de sormak istiyorum. Küçük hikayeler dediğiniz çok daha hayati ve aslında diğer bütün büyük hikayeyi de aslında kapsayacak noktalara örgütlenebilirse gelebilecek dediniz ama bir yandan da yeni medya çağında yaşıyoruz ve işte yapay zekanın gelişmesi ya da bir sürü noktada toplumsal olarak da bu araçları kullanıyoruz ve aslında aktif olarak da kullanıyoruz. Dolayısıyla seçim kampanyaları döneminde hem seçmen açısından hem de siyasetçiler açısından yeni medya kullanımının, belki dezenformasyonun ve söylem üretmenin başlığı altında genel olarak düşünecek olursak bunlar hakkında ne söyleyebilirsiniz? Seçmen gerçekten dezenforme ve manipülasyona karşı ne yapmalı ve önümüzdeki 2 gün sonra sandığa gidecek seçmen sizce neye oy vereceğini gerçekten bilerek mi gidiyor ve tüm bu söylem ve dili düşünecek olursak yeni medyanın buradaki yerini nasıl tarif edersiniz?
Tabii sosyal medya, yeni medya, şuradan başlamak lazım aslında. Popülizm, popülist siyasetin hüküm sürdüğü dünya ölçeğinde diyelim.
Hı hı.
Yani Trump'lar, işte Putin'ler vesaire, bütün bu enformasyon savaşlarının ortaya çıkması aslında siyasetin de siyasal iletişime daralmasını beraberinde getirdi ya da daraldığı için bunlar çok önem kazandı.
Hı hı.
Burada da yine küçük hikaye, insana temas eden insanın, vatandaşın somut ihtiyaçlarının ötesine geçen, hani daha büyük bir mesele var burada, nın içini dolduran komplo teorileri, işte montajlar, işte AI ile üretilmiş ses kayıtları ya da görüntüler, dezenformasyon, eninde sonunda yanlış olduğu, yalan olduğu ortaya çıksa dahi bunlar tabii ki kitleleri belli şekilde oryantasyona sokabiliyor, belli şekilde yönlendirebiliyor bir oranda.
Hı hı. Hı hı.
Siyasetin siyasal iletişime daralması diyorum ben buna. Bu sadece dezenformasyon, manipülasyonla ilgili değil.
Hı hı.
Adayların kendilerini tanıtmak için kullandıkları araçlar da sosyal medyaya çok daralıyor ve burada aslında bir illüzyon oluşuyor. Yani aday bir sosyal medyada pozitif bir portre çizdiği zaman etkisini olduğundan çok daha yüksek görebiliyor bu pozitif portrenin. Halbuki insanlar bir yandan viral olarak dolaşan videolar, montajlar ya da yine daha düzenli olarak sosyal medyada bulunan Instagram, Twitter, TikTok hesaplarındaki kampanyaları izlese, takip etse de bu işin biraz eğlence kısmı, biraz dedikodu, eğlence, konuşulacak mesele kısmı iken bence sokaktaki, evdeki ve mikro politika alanlarındaki temaslar özellikle yerel seçimde çok daha etkili olacak.
Hı hı.
Buradan aslında yine siyasetin siyasal iletişime daralarak insanların manevra alanlarını daraltmış olmasına yönelik de bence toplumun bir tepkisi olduğunu söyleyebiliriz.
Hı
Yani bir yandan keyif alıyorlar, bir yandan bundan heyecan duyuyorlar. Kendi aidiyetlerine ya da kendi nefretlerine, öfkelerine, kızgınlıklarına zemin olacak içeriği, her türlü içeriği sosyal medyada bulabiliyorlar. Yani bir aday hakkında en olumlu, en güzel, en romantik, en heyecan verici, en kahramanca hikayeyi de bulabilirsiniz Instagram'da.
hı.
En kötü, en pespaye, en olumsuz hikayeyi de bulabilirsiniz.
Evet.
Her aday için bu geçerli. Hiç hangi siyasetten geldiği hiç fark etmez. İstediğinizi seçebiliyorsunuz. Hani açık büfe bir sosyal medya var. İstediğinizi alırsınız ve onun üzerinden aidiyetinizi ya da öfkenizi ya da kızgınlığınızı ifade edersiniz.
Hı hı.
Ama burada yine seçmeni harekete geçirenin her zaman somut ihtiyaçlara somut cevaplar olduğunu unutmamak gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bu arada harekete geçmekten de aslında işte 85 milyon insanı kitlesel olarak harekete geçirmekten değil, kopabilen, yerinden edilebilen bir takım kadim aidiyetleri, köklenmiş siyasi aidiyetleri oynatabilen önemli ölçüde Türkiye'de seçmen olduğunu, yeni seçmenler olduğunu, yer değiştiren, aile içerisinde fikirlerini değiştiren gençler olduğunu, daha önceden sesini çok duyuramamış ama şimdi artık daha görünür olan kadın seçmen, bu seçmen gruplarına yönelik somut vaatler ve somut ilişki geliştirmeler ve bunun güven vermesi Türkiye'de siyasetin akışını değiştirecek.
Hı hı. Hı hı.
Ben bundan kesinlikle eminim, yani bunu söyleyebilirim.
Evet, genel olarak siyasetin dediğiniz siyasal iletişime indirgenmesi, hani birazcık daha indirgeyecek olursak yalnızca limbik sisteme seslenen, yani duygulara seslenen bir iletişim metodunun da çok da hani sağlıklı olmadığını da aslında bilimsel de olmadığını, sağlıklı da olmadığının bir kere daha altını çizmiş oldunuz. Tam burada kadın seçmende dediniz. Bir yandan aslında yayınımızın da sonuna doğru gelirken esas bunu da konuşmak istiyoruz. Seçimlerde söylem ve dilde ve tüm kampanya süreçlerinde siyasetin her arasında olduğu gibi toplumsal cinsiyet eşitliğini nasıl değerlendirirsiniz? Söz konusu mu? Bu seçimde 2024 seçimlerinde bir fark var mı? Ne yapmalı, nasıl yapmalı? Bunu sormak istiyorum aslında sizin gözlemleriniz. Hem kadın adaylar noktasında, kadın siyasetçiler noktasında, siyasete katılım noktasında hem de kadınların toplumsal olarak siyasete katılım noktasında neler söylemek istersiniz, nasıl değerlendirirsiniz?
Valla çok önemli bir soru. Çünkü ben de özellikle bu seçimde, yani 2023 seçimlerinde de bunun üzerinde çok durmuştuk araştırmalarımızda ve politika önerilerimizde. Bu seçimlerde çok daha fazla öne çıktı bu mesele. Çünkü İstanbul'da 39 ilçe var. İstanbul ölçeğinde konuşursak ben ağırlıklı olarak İstanbul'da çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
39 ilçe var, bir büyük şehir var, yüzlerce belediye meclis üyesi adayı var ve bunların arasında hala kotası olup kendi kotasını dolduramamış siyasi partiler var. Kadınların katılımı hala çok az, çok çok az. Yani kadınların kendi motivasyonları da az, düşük.
Hı hı.
Ama siyasi partilerde önlerine gelen işte iki liyakatli dosya varsa çeşitli biçimlerde, çeşitli bahanelerle ya da çeşitli saiklerle erkek olan adaya yönelme eğilimi gösteriyorlar.
Hı hı.
Bu da çok şaşılacak bir şey değil aslında. Çünkü Türkiye'de siyasetin genel kuruluşu, yani nüvesi bir erkek siyaset olarak kurulmuş. Yani Erkeklerin kurduğu, erkeklerin yürüttüğü ve erkeklerin hakim olduğu bir siyasal alan var 100 yıldır Türkiye'de. Kadınların katılımı çok kısıtlı bir şekilde bunun içerisinde.
Ya da sembolik, daha kötüsü aslına bakılırsa.
Evet, hem kısıtlı, çok doğru, hem kısıtlı hem de sembolik kalmış.
Hı hı.
Kadınlar asla adaylaşamadıkları, yani çok az adaylaşabildikleri gibi bu adaylıklara karar veren pozisyonda da değil. Yani o erkeklerin adaylığına da erkekler karar veriyor. Yani ikisi birden.
Evet. Evet.
Ve dolayısıyla hani erkek siyasetçilerin kendi içlerinde bir siyasal gündelik ilişki ağları, biçimleri, networkleri, teamülleri var. Bu teamüllerin dışına çıkmaları gerekiyor kadınların siyasete girmesi için.
Hı hı.
Bu da çok kolay olmuyor. Bilinçli ve bilinçaltı direnç mekanizmaları çok fazla ortaya çıkıyor ve şu anda İstanbul'da benim bildiğim geçmişe göre çok daha fazla kadın adayı olsa da eşitlik idealinden çok uzağız. Yani ben onu birkaç kere söyledim bu dönemde, yine söyleyeceğim. Hani 100 yıl erkekler yönetmiş. Düşünün ki İstanbul'u bir kere bir kadın belediye başkanı yönetmemiş. 100 yıl erkekler yönetmiş, ilçe seviyelerinde çok az, yani parmakla sayılacak kadar dahi kadın ilçe belediye başkanı olmamış. Bu seçimde de AK Parti'nin 2 tane, Cumhuriyet Halk Partisi'nin 4 tane kadın adayı var. Belediye başkan adayı ki bu sıfırdan 4'e çıkan, 1'den 2'ye çıkan aday sayıları aslında işte biri 2'ye katlamış, <laughs> biri %400 art falan diyebiliriz oranlarsak, büyük atılımlar ve çok kıymetli kadınlar da var.
Evet. Hı hı.
Bu adaylarımızın hepsi çok kıymetli tabii ki ama
Hı hı.
çok önemli. Sadece kadın aday olarak değil, aynı zamanda liyakatleriyle de göz dolduran adaylar var.
Hı hı. Hı hı.
Fakat bu çok az, çok yetersiz. Bunu kadın adaylar kendileri de dile getirirler.
Evet.
Mevcut bu siyasette kadın meselesini dert edinen kadın erkek tüm siyasetçiler de buna itiraz edemezler diye düşünüyorum ki gerçekten kadın katılımı az. Ve burada iki iş yapılması gerekiyor. Biraz önce bahsettiğim siyasetin kendi teamüllerinin değişmesi, gündelik hayatının değişmesi.
Hı hı.
O bir siyasi ortama girdiğinizde, bu benim çok dikkatimi çekiyor ama ekip arkadaşlarımın da yaptığımız sahalarda çok dikkatini çekti. Bir seçim koordinasyon merkezine ya da bir toplantıya ya da bir lansmana girdiğinizde içerisi ağırlıklı olarak takım elbiseli, kravatlı erkeklerle dolu oluyor.
Evet.
Tıpkı Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi.
Aynen.
Bunun değişmesi lazım. Yani burada artık eşitlik de değil. Dediğim gibi yani 100 yıl erkekler yönetmiş, 100 yılda kadınlar yönetse ve erkekler hani kapıyı zorlayıp girmeye çalışsa o zaman eşit olabiliriz. Böyle bir şey mümkün değil.
Hı hı.
Ama mücadele etmek ve o karar mekanizmaları, hayatımızı nasıl yaşayacağımıza dair karar mekanizmalarındaki koltukları edinmek için Türkiye'nin eğitim görmüş, aklı başında evi, çoluğu, çocuğu, sokağı, iş yerini yöneten kadınların siyasete motive olmaları, girmeleri, zorlamaları ki hiç kolay değil.
Evet.
Zorlamaları ve ele geçirmeleri gerektiğini o koltukları çok net bir şekilde söyleyebilirim.
Bir yandan da dediğiniz gibi aslında toplumsal olarak da en örgütlü toplumsal kesimi oluşturuyor kadınlar. Bunun da tabii ki birçok sebebi var. Özellikle de siyasete etkin katılım noktasında da aslında umut vadeden bir örgütlülük halde söz konusu. Dolayısıyla umarım önümüzdeki yıllarda çok daha farklı konuları bir tamamen samimi bir şekilde bir soru sormak istiyorum. Biliyorsunuz sosyal medyada çok yaygın bir şu anda viral olan yaklaşımlar var. Örneğin seçim arabaları hala seçmen davranışını değiştiriyor mu? Bangır bangır çalınan müziklerde. Siz bir sosyolog olarak bunu nasıl değerlendirirsiniz? Sizce seçim arabaları mahallelerden yüksek müzik sesleriyle geçen seçim arabaları seçmenin davranışını sandığa gittiğinde değiştiriyor mu?
Tabii ki değiştirmiyor. Ne seçim arabaları, ne seçim afişleri, ne seçim müzikleri seçmenlerin doğrudan seçmen davranışını sandık konusunda değiştirebilir. Ama şu var, yani aday tanınırlığı, ben de bu seçim döneminde çok fazla kampanya izleme sahası yaptım. Aday tanınırlığı çok önemli bir mesele ve biz Türkiye'de medya üzerinden, ana akım medya üzerinden aslında adayları adil ve eşit bir şekilde tanımıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla seçim afişleri ve arabaları biraz o yüzlere artık aşinalık getirmek için tam gaz çalışıyorlar ama bunun başka bir yöntemi bulunması gerektiğine kesinlikle katılıyorum.
Hı hı.
Çünkü artık çok fazla siyasi parti var. Çok <laughs> yoğun bir trafik var. Kent hayatı başka bir şey.
Evet.
Yani bir 20 yıl, 30 yıl öncesi gibi değil. Dolayısıyla başka bir yöntem bulunmalı. Aynı şekilde bayrak meselesine, pankart meselesine başka çözümler bulunmalı. Ama bir yandan da özellikle muhalefet partilerinin, küçük partilerin, gücü daha az olan partilerin, medya gücü olmayan partilerin kendilerini sokakta tanıtmaya çalışmaları çok anlaşılır da geliyor artık kampanyaları gördükten sonra. Seçmen davranışını değiştirmenin ilk adımı tabii ki adayı tanıtmak. Adayı nasıl tanıtacaksınız? Bu bir soru işareti.
Hı hı.
Buna dair yaratıcı çözümler, daha etkili siyasal olarak da altı dolu ve somut hayat koşullarına cevap veren çözümler bulunması mahallelerde, hani arabayla benzin yakarak gezmek yerine bulunabilir diye düşünüyorum esasen.
Peki sizce böyle bir şey var mı? Çalışma var mı? Yaklaşım var mı? Araştırma var mı acaba bu konuya dair?
Yoksa bir süre daha böyle aslında devam edecek mi?
Şu an eğer erken seçim olmazsa en yakın seçim 4 sene sonra.
<laughs> Bunun üzerine de çalışılır diye düşünüyorum.
Bu sürede bir çalışma yapılması. Ben genel olarak siyasi partilerin son ana bırakmadan kampanya modellerinin üzerine düşünmeleri, değerlendirmeleri, etkisini araştırmaları ve yeni çözümler üretmeleri gerektiğini kesinlikle düşünüyorum. Bunun yapılması gerekiyor.
<laughs> Feyza Hanım, çok teşekkür ederiz.
Ki yıllarda.
Yayınımıza katıldınız, değerli görüşlerinizi ve değerlendirmelerinizi sundunuz. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Değerli izleyicilerimiz, bir yayınımızın daha sonuna geldik. Pazar gününe kadar yayınlarımız sürmeye devam edecek. Sizlere duyurular için de özel yayınlar yapacağız. dokuz8 Haber pazar günü büyük bir haber merkezi kuruyor. Onların da duyurularını yapmak üzere yayınlarda buluşacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.